Atabiliyorsam bunu atayım. Valorant'ı da yarına atacağız artık. Allah ya şu e, Valorant'tan öf. Ya bu Valorant'ın ağzına tüküreceğim ha.
Adamlar yiyor gülme geldi.
Burada değil. Şurada olma ihtimali var. Evet. Oğlum ne lan o? Ne öyle vuruş mu var?
Mermi gitti amına koyayım.
Ne saçmalıktır Talla ya. Var ya deagle çektirtmeyin lan bana.
O Hasan. Sen daha, ben daha yemek yapacağım. Gecenin köründe.
Oğlum tek başınasın zaten, bir şey olmaz.
Ben niye bu kadar açım ya?
Oğlum yemek yemek çok güzel bir şey ya. Çok keyifli bir şey. İnsanın bir insanın en çok sevebileceği şey yemek olması bence çok güzel.
Shotgun ne lan? Hasan bu ciddi mi?
Ney bu? Shotgun ne alaka?
Ben ne düşünüyorum şu an? O zaman madem öyleyse.
Aslında var ya benim e, bilmiyorum Talla. Sende var mı ama benim oynayamamamdaki en büyük sebeplerden birisi ne biliyor musun? Genelde yaşanır. Abi yaşanılan bu stres durumları, ben bir kişi aldım. Bir kişi aldım. <laughs> Talla peki.
Ben arkadan girdim.
Peki benim plakamım, plakamın şey pingimin plakam nereden çıktı? Pingimin kırk dört olması. Malatya plakası olması. Ah ah gözler yaşlı.
Hasan flash attım oraya.
Ulan çok özledim lan. Ne kadar olur.
Hasan gel buraya gel.
Burası da şey yapamadım. Özledim lan Malatya'mı. Tala üstte. Baksana la buraya erkek. Yani Atala A W P'si var ya. Eğer hızlıca çıkabilirsem çıkamıyorum çıkamıyorum. Aa gitti cici.
Boş ver, keleş aldım.
Aldım. Var A W P'yi aldım. <laughs> At at. At at onu. Atla onu. A W P aldım. Senin için tırmandım oraya. İşsiz gibi bekledim oğlum. Çık çıkmaya çalıştım, çıkamadım. Ha dediğim gibi benim moralim bozuk olduğu zaman var ya, ne yaparsan yap oyunu oynayamıyorum ya. Stresli olduğum zaman. Ya bilmiyorum, ben de en azından öyle yani.
Peki benim eğimimin güzelliği var ya, benim gözlerimi yaşarttı la. Allah helal. Dur lan, adamların silahlarını deneyek. S Aa, hayır hayır. S S C olmaz, S S C olmaz, ördek olmaz. Ya arkadaş ben niye silah alıyorum ya? <laughs> Evde silah. Al işte. Neden peki? Yanıyor la bu. Oha, buraya kadar gelme lan. Yedin mi sen onu peki? Talha çok özür dilerim, körü gelirse çok özür.
Gelirse demeye kalmadı, gözlerim ayağım et tam.
Üste değil. Lan.
Arkadaş.
Lan gelmiş hayvan. Yani tam kör atıyordum la.
Oyuna.
<laughs> Bir tokandırayım dedim lan, bir şey olmaz. <laughs> Ölme ihtimalin vardı la, biliyor musun? <laughs> Denk gelse var ya ölürdüm boşu boşuna.
sekiz bin para var. sekiz bin para ne lan? Kafayı yersin ama.
Al kardeş. Hayırlı uğurlu olsun. Adama izin vermeyeceğim oğlum buradan gelmesine. Al belki Hacı Bekir lokum siz seversiniz. Bekliyorum ha. Ha burada. Pek bakmam ki. Pussy boy.
Nerede?
Burada ördek var. Aa, şey pistol pistola geçmiş. Dikkatli ol. Önüne çıkacak büyük ihtimalle. Bekle, alırsın ya sen de. Abi de flash atıyor, utanmaz. Hayır. Geçti. İçeri geçti bence. Yok geçmemiş. Ne sıkıntılısın oğlum sen. Ya git oğlum ağla ya. Tıt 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 tıt. Hadi bakalım.
Adamlar bir A W P verdiler anasını satayım. <laughs> Kaç eldir. O A W P'nin derdindeler.
<laughs> Oğlum A W P'yi de zorla al- aldım la. Çıkamayacaktım az kaldı.
İyi almışım. Kaç el kazandırdı bize.
Çıkamayacaktım lan az kaldı. Aha, ben, ben sana izin vereceğim mi peki buraya girmene? Ha git hele. İzin vereceğim mi sanıyorsun kral sen?
Bu adam gelmedi.
Bak işte.
Helalsin.
Öldü.
Vurmuşum ona. Diğeri burada. Bekleyeceğim Talha. dokuz canım var. Bakalım tick rate'leri de güzel olacak ha Talha. Vuruş hissi var ya, aynı anda vurabileceğiz artık. Acaba nasıl olacak? Şey gibi, Faceit gibi düşünebiliriz. Burada gelebilir ama ya. Talha burada, burada Talha. Hiç oraya bakma, burada. Sen orada mı lan? Geliyorum.
Burada.
Yo burada. Burada mı orada mı oğlum, ben anlamadım.
Burada burada.
Arkalayacağım. Dur geliyorum. Aa, base'indeymiş. Hayvan.
Dedim.
Hayvan. <clears throat> Tala gene aynı yerde önüne çıkabilir. Aynı yer, aynı yer, aynı yer. Aynı yer. Az önce öldürdüğün yer var ya solda. <laughs> Abi adam körüm. Sıkıntılı mı? Talla seni alabilir daha canın. Affedersin de gıllık kadar kalmış la. Bir dokundursa tamam bittin. Bir dokunmaya bakıyordu iş. Vay ağzını kırayım ya.
Burada refleks gibi için içine.
Adam da.
Ben yine Deagle alacağım da inşallah ölmem.
Dingle. Çingıl be, çingıl be.
Bok gibi oynuyorum ben.
Çingıl be.
C dördü saldım çakma.
Hop hızlı. Saldın da geri aldın, ne anladım ki ben bu işi.
Çakma.
Rampa.
Arkan arkan arkan.
Lan. Helal.
Arkan.
Teşekkür ederim. Sen.
Adam arkandan yavaş yavaş sizince geliyor lan.
Oğlum az kaldı bıçıyordum. Eyvallah, teşekkür ederim. Tabi takım arkadaşının olması işte bu avantaj.
Sizi amına koyayım arkandan. Arkandan şeyde şeyde geliyor.
Pusi boya bak ya. Manyak.
Çift basa basa geliyor.
Manyak. Ben şimdi onun ağzına tüküreyim mi? Hadi kral. Hadi işine, hadi işine. Hadi ikile. Tala dur, üst üste flash atayım dur.
Anam smoke'un içinden vurdum. Arkan.
Oğlum. doksan üç vurdum lan adama.
Yok.
Abi gene Makon ne ya? Makon, Makon, Makon. Makon ne ya? Gidek ya şunları alak üstte.
Hasan smoke atıyorlar direkt. Smoke'un içine sakın girme. Tabii.
Girmiyorum. Gir. Arkana dikkat et. Arka flash attı.
Ben attım bu sefer.
Arkaya dikkat et sen. O ön taraf bende. Gelsin ki erkekse. Yiyorsa gelsin.
Smoke'un içinde bekliyorum.
Beklesin. Burada mı? Yok değil, tamam. Rampaya dikkat. Şey yanlış yere işaretlemiş.
Rampa yok. Talla.
Aga
Gir. Girdim. Gel gel. Nerede? Rampa yoktu. Oğlum rampanın olmadı. Lan nasıl geçti bu herif? Oğlum rampa yoktu.
Kafa.
Şerefsiz herif. Arkadaşını öldürüyor.
Yerinde vuruyorlar lan. <laughs>
Manyak herifler ya. Bunlar da kavga çıkarsa bizim avantajımız olur Talla. <laughs>
Hasan.
Hı.
Flash bu.
Yapacak bir şey yok. Rushlayacağım direkt, sen at. At. Bakmayayım. Girdim. Çıksana şuraya ya. Ne olur ama şu şerefsizin.
Ya bak amına.
Tamam sen diğer taraftan git. Buraya gelmeyeceğimi sanabilir. Smoke bitsin, ben de geleceğim Tala. Ya da yavaş yavaş gireyim ya.
Buraya da smoke at.
O oğlum smoke içi vurdu lan. Smoke'un içine beni nasıl biliyordu? Oraya taraması imkansız gibi bir şeydi. Çok sıcak arkadaşlar ya. Üfleme sesi geliyor, kusura bakma. Yakın temas girebiliriz ondan önce. Tala ayım biraz daha aşağıda olsun. Buna sıkıyorsun ya, eğim biraz daha aşağı indir. Daha mantıklı olur. Solda. Ta tarıyorsun ya, cross'a göre tarama. Tala.
Tamam.
Onu taradığın zaman aşağı doğru yap, daha iyi gider. Adamın kafaya ya da vücuda daha, daha net tarayabilirsin. Ya mesela genelde nasıl? Böyle taramak yerine daha mantıklı oluyor. Dikkatli ol yani.
Şöyle fake atalım bak şöyle yapalım gel. Buraya atalım. Buraya gelecek oradan gidelim.
Şey attı namussuz ya. Rampaya dikkat ya. Nasıl?
Amına koyayım A P almış.
Oğlum ses niye gecikmeli gitti? Vay anasını.
A P'de de koltuğa
Oğlum. Bir an ses gecikmeli gitti ha. Gecikmeli şey oldu. <laughs> Acayip. De biz hadi alalım ya şu maçı ya.
Hadi la bir yere alsak bitiyor amına.
Ben rushlıyorum üstü şey.
Hasan buraya başlıyoruz. Buraya başlıyoruz. Burayı alamıyorlar.
Var mı flash?
Şura şura.
Tamam işte. Flash var mı?
Bak.
Aşağıda.
Helal. Aha flash'ı Hasan biraz beklesin de.
Bu ara görmeden aldım. Bir şeyler oldu ama anlamadım valla.
Alev. Alev gitsin bekle.
Flash attım içeriye. Rampa rampa rampa, hiç oradan gitme.
Amına koyayım.
Gitmeyeydin, hiç oradan gitmeyeydin. Sonra sıkıntılıydı ya. Şerefsiz oğlum, biz bunlara am vermeyelim bak yine berabere bitecek ya.
Vay
Abi ben nasıl yapacağız ya? O değil var ya. Burası sanki var ya şeylerin haritası, City'nin haritası aslında. T'nin haritası değil bu. Rampayı şey yaktım, rampayı yaktım. Tabi ben de oraya yaktı. Tabi nasıl geçeceksem. Flash var mı?
Yok.
Lo, hatta aferin ya, teşekkür ederim.
Ağzıma bomba.
Arkaya bakayım Tala.
Ya vay amına koyayım A P almış ki ya.
Nasıl? Lan hayvan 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 hayvan.
C V A W P.
Ne ses yapacağım ki? Ha, baksana hayvan gibi.
Ya oradan gitme, oraya bak, video game oraya koyuyor. Bence arkadan git.
Hızlı git çıkmam lazım. Ama harbiden mi?
Bu adam hile bu arada. Senin oradan geleceğini nereden biliyor reportla?
Ver ya ver. Her şeyden veriyorum ben. Görüş nişan.
Bu adam hile bu arada. Amına kodumun. Nereden biliyorsun adamın oradan geldiğini amına koyayım?
İki tane nokta var ama bilmiyorum. Direkt flash atıp giremeyiz miyiz ya? Bırakmıyor da şerefsiz. Yanıcı atıyor ha. Ben burayı bekliyorum Tala. Senin ağzına tükürürüm ha çocuk. Tala. <laughs> İkisi de rampa. Rampa rampa. Rampa ikisi rampa. Birinin cana. Oo yakın girmen lazım abi bak. Gene berabere bitti.
Amına koyayım.
Gene berabere bitti.
Hilesini siktiğimin adamı ya.
Cins herif ya cins.
Star
Ne verdi bana? İz nişancı vermiş. Ne işe yarayacaksa sanki. Görüşürüz arkadaşlar.